Şimdi bir cümle söyleyeyim, bu bahsi kapatalım. Bu da vicdanımın söylediği bir cümle. Ya yeryüzünde işte açlık, sefalet, insanların ölmesi, masum sivil insanların ölmesi vesaire. Ama insan olarak hepimizi hiç kimseyi ayırt etmeden söylüyorum. Hayat devam ediyor işte. Belki yarın gideceğiz bir kafede oturacağız, çay kahve içeceğiz falan filan. Tamam mı? İşte gideceğiz bir yerde işte bir Malatyalı bulup ayakkabı alacağız falan filan.
Tamam.
Tamam, hayat devam ediyor. İşte bu terazi bu sikleti kaldırmaz. Tamam. Günün sonunda hepimiz geleceğiz, bu sıkıntıyı yaşayacağız. Amerika bitmiş. Tek kurtuluş yolu dünyada savaş çıkarmak. Kendisinin dışında kaldığı, kendi topraklarının daha doğrusu dışında kaldığı bir savaşa ihtiyacı var.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.